Çok iyi olmuş maşallah. İlk defa görüyor insanlar, o yönden müthiş oluyor. Fosili halbuki devlet sergilemesi lazım. Hiç, dünyanın hiçbir yerinde insanlara fosil gösterilmiyor bakın. Dünyanın hiçbir yerinde insanlara fosil gösterilmiyor. Yani bu hem garip, hem acayip, hem hayret verici, hem çok ibret vericidir. Dünyanın bak hiçbir yerinde insanlara, gençlere, çocuklara fosil gösterilmiyor. İtinayla, çünkü baktım mı anlıyorlar evrimin olmadığını. En ücra köşelerine kadar hiçbir yerde fosil gösterilmiyor.
Müzeleri kilitleyip saklıyorlar.
Evet, hiçbir yerde. Ki dünyada en bol bulunan metadır fosil.
Evet.
Ya Bebek'te bile sahilde gittiğimde sahilde görüyorum yani fosil parçaları. Her yer kum gibidir.